Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eskiden çektiğim bir oyun olan NSS'ye devam ediyoruz. Kısaltmasını söyleyeceğim direkt. Uzatmasını söylememe gerek yok. Eski ismimizi koyacağız yine. Evet, Sevinç ne, bir dakika Sevinç. Arkadaşlar sesi biraz kısayım. Evet, sesi biraz kısacağım da basıyorum, niye olmuyor arkadaşlar? İşte bitti. Kadın değil erkek. İleri. Avrupa Türkiye, Lig Türkiye, tamam. Bakalım. Yeniden başlıyoruz. Eskiden çok ilerleyemeden bırakmak zorunda kalmıştım. Eskiden bölüm başına 5 maç yapıyorduk. Bakalım artık kaç maç yapacağız. O kadar da uzun tutmayı düşünmüyorum. Videolar zaten kısa oluyordu. Yine kısa gelecek. Hatta tamam. Yanlış yaptım be. Top sürme zannettim. Şimdi falso oldu. Çok iyi de değilim aslında. Şarkı falan at. Tekrar neyse geçiyorum bunları. Hadi. Şimdi görüyoruz. Bunu da geçtik, sadece bir tanesini yapamadık. Şanlıurfaspor'a gittik. Şanlıurfaspor'da oynuyoruz. Şimdi neyse bunu geçiyorum zaten. Şimdi ilk maçımız Eskişehir'e karşı. Ya biliyorum ben bunları. Şunu bir yap, şunu bir yap. Maç başladı, bakalım gol atabileceğiz mi? Şunu dışarı çıkaralım, hızlı geçsin. Ya pas mı versem, şut mu çeksem? Şut çekebilirim, şut çekeceğim ya. Çünkü oradan atamayacak bizim adam. Hadi lan. Gol. İlk maçımızda golü atıyoruz. Bunun bir de klasiği var. Ben klasiğiyle oynadım ama videoda bu şekilde. Modern değişik bir isim var, onunla oynamayı düşünüyorum. Unuttum şimdi neydi? Hatırlamıyorum. İlk yarı 1-1 bitti. Golümüz var bir tane. İyi gidiyoruz ilk maça göre. Şimdi iş yapamadım. Geçelim şuna, tamam. Şimdi şunu ya bir yapamadım. Hadi ulaşırsa çok iyi olacak ve tamam. Aa.
O golü de atamadı. Neyse biz 2 golle devam edelim. Tamam. 2 gol attık bu şeyde. Bu maçta. Bitti maç. Tamam. 10.0 kazandık ilk maçtan. Çok güzel oldu. Şimdi geç şunları bir ya. 5. sıradayız. Maçında mı? Falan işte. Hadi arkadaş. Enerjimiz falan 103 lira kazandık daha ilk gol atmamıza rağmen. Daha iyi şeyler yapacağız bu seride ama seri olmayabilir, bilmiyorum. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi Adana Demirspor'a karşı oynuyoruz. Onlar 8. biz 5. sıradayız. Ha, serbest bir şey bize kullandırsanız da ya. Arkadaşlar dışarıdan ses gelebiliyor, bağırıyorlar. Yapabilecek bir şey yok. Duyuyorsanız ben bir şey değil. Verdim pasımı. İnşallah kaptırmayız. Tamam, şimdi top yeniden bana geldi. Şut çekebilirim ama pas vereceğim. Aram çok kötüleşmesin takımla. Gol atabilecek mi? Attı veya asist yaptık. İlk başta menajer tutmaya çalışacağım. Çünkü 30 liraya tutuyorsunuz yani. 30 paraya. Ondan sonra 50 maç duruyor ve her maçta 1 lira veriyor. Yani 50 maçta 20 şey karda olmuş oluyorsunuz. O yüzden menajer tutmak daha karlı bir iş. 2 asist yaptık. Geçen maç 2 gol yapmıştık. Kariyerimize bu sefer iyi devam ediyoruz. Pas vereceğim ben. Daha çok ben pası tercih ediyorum. Çünkü atamasalar bile en azından şey oluyor. Yani aramız kötüleşmiyor. Mesela şöyle pas verdiğimizde falan aramız daha iyi olacağı için bir de 10.0 da yapabiliyoruz. Kaleye vursak gol atabiliriz ama ben biraz aramızı iyileştirmeye bakacağım. Sonra pas vermiyorlar, daha kötü oluyor. 3 asist oynuyoruz. Bayağı iyi. Yıldız var mı? Şimdi bakamayacağım. İşte övgü falan söylüyorlar. 1 lira. Bayağı fazla para. Paramıza bakmamıştım. Başlarken herhalde vermiş bayağı. Hayır, kumarhaneye gitmiyorum çünkü sonra antrenör fark ettiğinde aramız kötüleşiyor. Boluspor 18.ymiş. Yeneriz, biz ikinciyiz. Bakalım. Böyle güzel güzel goller atsak da iyi bir kariyer yapsak. Şimdi ben şut çekebilirim. Aslında şut çekeyim. Evet ya, bu seferlik şut çekelim bakalım. Aa, nasıl kurtardı ya? Ben gol zannetmiştim. Neyse.
Oha, ne oldu bana? Bu maç kötüyüz. Bu sefer pas vereceğim. Garanti almam lazım. Gol. Güzel. Asistimizi yaptık artık. Bundan sonra deneyebiliriz. Takımla aramız kötüleşmedikten sonra sıkıntı çıkmıyor ya. Of, bir yaptılar. Hadi oğlum, biz de gol attık. Şampiyon olmak istiyorum. Süper Lig'e çıkalım. 2'ye çıkardık şunu da. Şuradan bir pas vereceğiz. Verdik pasımızı ve aldı. Gol. İkinci. Güzel gidiyoruz ve maç bitmeden bir tane daha geldi. Hadi oğlum atarsın. Daha topu alamıyor adam. 3-1 kazanıyoruz maçı. 2 asist oynadık. Bu sefer maç puanımız biraz kötü. 6.9 geldi. Birinciyiz. Kaç averaj attık bakmayacağım. Kaç maç oynadık daha? 3 maç mı? Ne oynadık? Bir maç daha oynayayım bu bölüm ya da birkaç maç oynayabilirim. Kumarhaneye gelmiyor oyun. 3 maç oldu herhalde. 1-2 maç daha oynayıp bitireceğim. Yine 5 maç olabilir aslında. Pasımızı veriyoruz. Ve gol. Çok güzel. Daha 4. dakikadan golü bulduk. Güzel oldu bu bizim için. Evet. Pozisyonlar gidiyor. 20. dakika oldu. Bir tane köşe vuruşu kullandırıyorlar. İnşallah ulaştırabilirim topu oraya. Ve ulaştı. Bakalım gol alacak mı, olmadı. Zaten atamıyor bizimkiler. Yani bizimkiler oynayamıyor. 1-1 yaptılar. 2-1 yaptılar. Arkadaş bu ne ya? Biraz da bizim takım gol atsın. İşte şimdi. Verdi pası. Ben pas mı versem? Ben kaleye vuracağım. Atamayabiliriz ama bizim adam kesin atamaz. Çünkü önünde insan var. Vurdum. Gol. 2-2. Ya oğlum hadi ya. Şampiyon olmamız lazım. Berabere kalamayız. 80 oldu. Hayır ya. Bari berabere kalalım. Ne diyeyim yani. Dibine vuruyorum, top gitmiyor ya. Nasıl iş anlamadım. Neyse hadi berabere kalalım. Ya o pas gitseydi yeniyorduk. Atabilseydi bizim adam iyi olacaktı aslında. Neyse sağlık olsun, bu maçta berabere kaldık. 10.0 oynadık aslında yani. Biz daha ne yapalım? Hala birinciyiz, hayret. Ya bizim ikinci yenilmiş herhalde. Yensek farkı açamışız. Ama olsun. Bakalım bir maç daha oynayalım. Hatta bu bölüm çok hızlı geçti aslında. 6 maç da oynayabilirim. Bilmiyorum. 4 maç oldu herhalde. Denizli'yle oynuyoruz. Bizim memleketteki takımla oynuyoruz. Of, Denizli direkt gol attı be.
Evet. Bir konuşmadım bir ara. Şimdi ben bu pası vereceğim. At. Atmadan gelme. Gol be. Evet, şimdi bir mücadele. 2-1 yaptılar ya. Oha oha oha, yavaş. Ya biraz da siz gol atın. Bütün takımı ben mi sıkıyorum ya? 4-1 yaptılar. Ya birincilikten inmeyelim diyorum. Adama. Ya hadi at lan. Puh. 4-1 yenildik ya. Olacak iş değil. Şuna bak. Yıldız puanımız geliyor. Kaç maç olmuş? 5 maç olmuş. Bir maç daha oynayayım ya bu bölümü. Son iki maçta bozduk. Diğer maça yedik. Ya bana ne arkadaş? 9 liram var. Nasıl bir yaşam tarzı yapmamı bekliyorsunuz? Allah Allah. Daha yeni başladık. 16 yaşında adamım ya. Ne yapayım? Lüks araba mı alayım 16 yaşında? Nasıl atamadık ya? Hadi oğlum sen at bari. Oh sonunda. O gol atmamız lazımdı. Aslında biraz da gol atmam lazım diyeceğim de gol yiyor sürekli. Çünkü para kazanmamız lazım da. 1 lira. 1 liradan. Neyse 2 lira oldu. Antrenörlerimizi iyileştirebilirsek yeni bir sözleşme veya ara transferde de bir takıma gidebiliriz. Güzel takıma. Şimdi. Eğer sırası kötü olursa gideceğim takıma gitmeyeceğim. Çünkü Süper Lig'e çıkarsak daha iyi işler yapabileceğimi düşünüyorum. Bu ligde takılı kalmayalım. 75 oldu dakika. 2-1 yeniyoruz. Sakın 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 gol yemeyelim. Güzel güzel paslar vermem lazım. Çok kaptırmamız lazım. Ha. Çünkü kaptırırsak gol atacaklar. Yapma. Tamam. Kaleye vuruyorum. Girerse müthiş olur. Ve aa çok kötü vurdum be. Hadi at lan. At gol. Son iki maçta kötü gidişat oynadık. 9.4 mü? Daha ben ne yapayım ya? Bir gol iki asistle oynuyor. 3 golün üçünde de benim katkım var hala. Yok ya ne ara ikinciler. 4 lira o güzel para. Ha menajerden de para geliyordu. Bu ne ya? Bir maç kalmış. Bana ne arkadaş? İkilem çıktı. Yanlış antrenöre basıyordum ki antrenöre basmam gerek. Tam %100 antrenör ilişkisi oldu. Niye kaptan yapmıyorsunuz? Kaptan alabiliyoruz oyunda. Sivas'a karşı oynuyoruz. Kaçıncı olduklarına bakmadım. Aslında bu kaçıncı maç? 6 mı 7 mi ne ya? Bu maç bayağı oynadık. 12 dakikada olmuş aslında bitirebilirim. Neyse şu maçta olsun kaleye vuracağım artık. Yeter ya.
Ben şu maçı da çabuk geçeyim arkadaşlar. Of, biz atıyoruz, onlar atıyor. Bu nasıl iş? Gol. Tamam, bizde kaldı top. Şimdi biz sürüyoruz topu. Ve 4 kişi geçtik şimdi. Şu adamı o top ben ulaştıramam aslında. Ama dibine girsem. Ya dibine ne kadar girersem gireyim az gidiyor toplar. Klasikteki gibi değil. Klasikte, yani klasik dediğim. Bunun bir eski sürümü var. Onda bir vuruyorsun topu ayı gibi gidiyor. Bunda azıcık gidiyor. Dibine giriyorum topun. 60. dakikalar oldu. 3-1 durum, bu maçı da yendik. Güzel oldu. Derken gol yedik ya. Ben yine kaleye vuracağım. Bazen ben de kötü vuruşlar yapabiliyorum ama yani bizim kazmalardan iyidir. Ve şimdi hadi verdim pasımı, ulaştı. Tamam. Hadi beyler bir gol daha. Bu sefer de pas? Bu sefer pas vereyim ya, yeter. Atlam. Gol. Tamam ve bitir artık. Ya videoyu bitireceğim ya. Rastgele vurdum, girmedi. Rastgele vurmasam aslında iyiydi. Neyse. Bir gol, iki asist. Bir dahaki bölüme 2 yıldız falan oluruz. İkinciyiz şu anda. Birinciler aramızda bir puan var. 13 liramız var. Evet arkadaşlar, bu videoda bizden bu kadar. Eğer daha fazla bu tür videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.